Evet, ne oynayacağız bugün?
Yerlere bak.
Yerde lav var. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Dur dur hayır.
Aa.
Tuna yandın.
Aa.
Önden gittim ben.
Ben ona kadar sayacağım, sen, sen de başlayacaksın.
Beşe kadar.
Ha.
Tamam.
Bir daha başlıyoruz Minacığım, gel.
Bura.
Gel. Başlayayım mı? Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Çık çık anneciğim, geç.
Mina yanmadı. Gel Minacığım, gel. Gel. Bundan sonra da yerden çok oynarız, olur mu?
Bundan sonra
Gel Yasmin, ne bilirsin.
hadi. Erdem. Bir, iki, üç.
Arda say say say.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Yandım.
Arda Arda iki saniyesi ki.
Bir daha sayacağım, gel.
İki saniyesi.
Ben yandım.
Beşe yaklaşınca hızlanıyorsun.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Yasmin yandı. Mina sen yanmadın, gel Mina. Mina. Gel. Hadi gelin.
Yalnız onları alın ha.
Alacağız. Yasmin sen de yandın. Tuna ile Öykü kaldı.
Hayır ya.
Yerde lav var. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir geldi, ben geldim.
Öykü kazandı.
İkimiz de yerdeydik.
Öykü kazandı.
Arda abi ve
Tamam, bir daha o zaman.
Bir daha başlıyoruz. Mina gel.
ben sayayım mı?
Mina.
Arda abi sen çok yanlış sayıyorsun. Ben sayayım.
Başla.
Bir, iki, Arda abi bak sen şöyle sayıyorsun. Bir, iki, üç, dört, beş. Böyle sayıyorsun.
Tamam başla. Yerde lav var.
Say.
Herkes insin. Yerde lav var. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle mi? İnin. Yasmin sen de in gel.
Hadi hadi.
Mina oynayacağım ben.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Hadi baş.
Yasmin'i bekliyorum ama Yasmin de gelmesi lazım.
Ya benim bu sefer
Yerde lav var. bir, iki, üç, dört, beş.
Arda abi ne yaptın?
Hay yavaş saydım.
Arda abi emin misin? Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Hızlandın.
Tamam. Yasmin gel.
Ama ya.
Yerde lav var. bir, iki, üç, dört, beş.
Ya Arda abi yeni bir içeri.
Gel ya.
Ya yeter ama. Gel şuraya, buradan geçme.
Yerde lav var.
Çok yavaş çok, çok yavaş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ayağımı bitti. Ayağım.
Bir daha.
Yerinde duruyor
Hadi.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş.
İlk önce ben geldim.
Hadi bir daha.
İlk önce ben geldim. Arda Arda abi, Arda abi.
Yerde lav var. Bir.
Dur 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 dur. Arda aklıma daha bir şey Kimlik yapalım mı bugün?
Gel. Ne yapalım? Sen oyun oynamak istiyor musun? Yaparız.
Arda abi. Bak.
Bundan sonra yerden yüksek oynayacağız, olur mu?
Parkurda lava floor yapalım mı?
Senin istediğin bir şey var mı?
Ya lavda. Lav.
Onu oynuyoruz zaten, gel.
Arda abi parkurda lava floor yapalım mı?
O ne ya?
Bak şimdi.
Yerde, söylüyorum.
Mesela.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hayır hayır. Parkurlu lava floor.
Normal yapalım şimdi, sonra onu yaparız.
Ya ama daha eğlenceli. Bu ileri koşuyorsun sadece.
Hayır ya ama ya bana ne ya, ben bilmiyorum onu.
Bak mesela şuradan böyle zıplayacaksın. Mesela şuradan
Bilmiyorum ben onu.
Bunu oynayalım yoksa.
parkur yaparak e, yani belirli engellerden geçerek atıyorum şuraya geç gitmeye çalışıyorsun.
Oldu oldu. Beş olunca zaten yanacağız.
Olur mu? Hayır hayır.
Hayır, normal oynuyoruz. Öykü gel.
Ya yirmi gerizekalı bu kız. yirmi.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Ben konuştum ama ya. Bu
Uçak modunu alındı.
Hadi bir daha.
Gel.
Bir, iki, üç.
Ben ben ben.
Ona kadar.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Lan çocuk uçuyor. Arda abi uçak modunu alıyor.
Orada.
İnebilirsiniz.
Önce ben geldim.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Tuna yandın.
Evet yandım.
Söylüyorum. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Öykü kazandı. Şimdi yerden yüksek oynuyorsun. Çok söz baba.